Ben Ayşe Şirip, 25 yaşındayım. Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı ASAT Genel Müdürlüğü'nde personel olarak çalışıyorum. Aynı zamanda Antalya Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü'nde halter yapıyorum. Ben üniversiteyi bitirdikten sonra kendimi çok güçsüz olduğumu fark ettim. Kendi işlerimi kendim yapamıyordum. Bu yüzden halter branşına gelmeye karar verdim. Haltere başladıktan sonra ilk bir senem zorlukla geçti. Etrafımdaki antrenörlerim ve birkaç arkadaşım dışında çoğu insan yapabileceğimi düşünemedi, inanmadı. Bir seneden sonra şampiyon oldukça, madalyalarım arttıkça destekler gelmeye başladı. Tabii en başından beri Büyükşehir Belediyesi hep arkamdaydı. Ben Gürcistan Avrupa Şampiyonası'ndan geldikten sonra bir engelliler haftası için bir yemek vardı. Yemeğe katıldık. Başkanım da oradaydı. Yanına gidip kendimi tanıttım. Ben üniversite mezunu, spor yapıyorum ama benim işe de ihtiyacım olduğunu söyledim. Başkanım hemen olumlu bir şekilde karşılık verdi. 10 gün sonra beni işe aldılar. Ben zaten biliyordum başkanımı görmeden önce bana destek vereceğini. Çünkü Antalya'daki engellilere nasıl destek olduğunu hep haberlerde görüyordum. Sadece onunla karşılaşmayı bekliyordum. Sağ olsun bana çok yardımcı oldu. Ben 2,5 senedir yapıyorum yaklaşık. Spor benim için azimi ifade ediyor. 2 kere Türkiye şampiyonu oldum. Milli takım kampına girdim. 4 ay sonra Gürcistan'da yapılan Avrupa Şampiyonası'na katıldım. Totalde 165 kilo kaldırarak Avrupa ikincisi oldum. Normal kaldırmada da Avrupa üçüncüsü oldum. Belki güçsüz olabilirsiniz, belki başkalarından farklı olabilirsiniz ama siz azmettikçe, sizin çabanız oldukça yaptım diyeceksiniz. İnsanlara göstereceksiniz ki ben başarabileceğinize inanıyorum.
Ayşe Şirip.
Sadece evlerinizden çıkın, evlerde durmayın. Kendi ayaklarınızın üstünde durun ve insanlara gösterin vazgeçmediğinizi.
Entitled to get carried away if she wants.
Başkanımızın bana güvenini ve Antalyalıların bana inanmasını asla boşa çıkarmayacağım. Başkanımızı çok seviyorum. Her zaman benim yanımda, bana destek olduğu için ona çok teşekkür ederim.
Went the distance, now I'm back on my feet. Just a man.